Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz B M W G altmış beş yirmi benzinli aracımız için kısa bir başlattık. Aracımıza yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kendi orijinalliğini bozmamak adına şöyle gösterelim. Direkt arkalardan sağlı ve sol şekilde dirseklerle, krom dirseklerle yere verdik. Arkada ön ve arkaları sekiz milim krom flanşı varexlerimiz. Burada Y ayracımız, kay-, kaynak hassasiyetini görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple krom borularımız. Aracımızda dampay ve yazılım uygulaması yoktur. Aracımız dört bin deviri geçmiyor. Sessiz moddayız. Çift varex'in farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Sessiz modda dışarıdayız. Tamamdır. Aracımızın sahibine hayırlı olsun. Hayırlı geceler.